Depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Hepimiz bu depremin acısını derinden hissettik. Öncelikle depremde vefat eden vatandaşlarımıza rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye'yi sarsan Kahramanmaraş merkezli depremler büyük bir yıkıma yol açmıştı. Binlerce binanın yıkıldığı ve on binlerce insanın hayatını kaybettiği bu felakette umut ışığı yakan birçok mucizevi olay da gerçekleşti. Dinlediğinizde gerçekten inanamayacağınız bu olaylar hepinizi şaşırtabilir. Sizler için o umut ışığı olan mucizevi olayları anlatalım.
Yaşanan ve hepimizi üzen bu büyük depremde enkazdan günler sonra sağ çıkarılanlar çok şaşırtmıştı. Çıkarıldıkları süreyi göz önünde bulundurursak gerçekten de bu hayatta olmaz denilen şeylerin olması şok edici. iki yüz saati hatta üç yüz saati aşkın bir süre sonra birçok vatandaşımız enkazın altından sağ olarak kurtarıldı.
Fakat bu olaylardan daha çarpıcı olan ve yaşayanların anlattığı iddia edilen üç olaydan bahsedelim. İlk olay şöyle.
Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde yedi üzeri meydana gelen büyük depremler sonrası kent merkezinde enkaz çalışmalarına destek veren bir gencin anlattıkları şaşkınlığa uğrattı. İsmi öğrenilemeyen gencin iddiasına göre depremin beşinci gününde Kahramanmaraş merkezde belediye karşısında yıkılan bir binanın enkazında arama kurtarma faaliyeti yürüten ekiplerin yanına gelen bir kadın, çığlıklar atarak hareket etmeyin, durun, benim iki evladım burada, şu duvarın ardında, ikisini kurtarın dedi. Bunun üzerine orada bulunan AFAD ve diğer ekipler kadının dediği yerde arama kurtarma çalışması yaptı. Yapılan çalışmalar sonucunda enkazdan iki çocuk canlı bir şekilde çıkarıldı. Enkaz altından çıkarılan çocukları annelerine teslim etmek isteyen ekipler çığlık atan kadına yöneldi. Evlatlarım burada diyerek bulunmasına yardımcı olan kadın bir anda kaybolmuştu. Arama esnasında bir an olsun oradan ayrılmayan kadının bir anda kaybolması herkesi şaşkına çevirdi. Enkaz altından çıkarılan çocuklara sorulduğunda ise annelerinin dört yıl önce vefat ettiği kaydedildi. Tüyler ürperten olayda büyük şaşkınlık yaşayan ekipler adeta neye uğradıklarını şaşırdı. Gencin olayı anlattığı görüntüler sosyal medyada kısa sürede viral olmuştu.
İkinci olayda ise bahsedilenler bir türlü açıklanamadı.
Kahramanmaraş'ta meydana gelen ilk deprem öncesi çekilen görüntüler izleyenleri çok şaşırtmıştı. Depremden on yedi saniye önce kaydedilen görüntülerde gökte yeryüzüne doğru seyreden esrarengiz bir cisim görüldü. Ardından bir ışık hüzmesi oluşmuştu. Olaya şahit olanlar birçok yorum yaptı fakat olay açıklanamadı.
Üçüncü olayda ise Tahir amcanın anlattıkları herkesi çok şaşırttı.
Tahir Şimşek hesabından yapılan paylaşıma göre Hatay'da enkaz altında iki gün kalan Tahir Sarı, ben enkaz altında yüzünü göstermeyen üç kişinin getirdiği su ile hayatta kaldım. En son karşıma oturduklarında beni kurtarmaya çalışanlara beni bırakın ben refaha erdim diye bağırdım dedi.
Evet, anlatılanlar bu şekilde. Tekrardan vefat eden vatandaşlarımıza rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Peki sizce tüm bu anlatılan esrarengiz olayların yaşanması mümkün mü? Yorumlarda mutlaka yazın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın ve sevdiklerinizi ihmal etmeyin.